Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Call of Duty Mobile'ı P C'de en güvenli ve sorunsuz şekilde nasıl oynayacağınızı anlatacağım. Mobil oyunları bilgisayarda oynamak isteyenlerin en çok sorduğu sorulardan biri hangi emülatörü indirip kurmaları gerektiği. İşte bu videoda size en iyi seçeneği ve kurulumu adım adım göstereceğim. Bildiğiniz gibi piyasada birçok farklı emülatör var. Ancak Call of Duty Mobile için sadece belirli bir emülatör, yani resmi ve optimize edilmiş olanı kullanmak büyük avantaj sağlar. Çünkü bu emülatör oyun yapımcısı tarafından desteklenir, sürekli güncellenir. Bu sayede oyunla tam uyumlu çalışır, performansınız yüksek olur. Hatta en önemlisi ban riskiniz en aza iner. Sıfıra iner desem yalan olmaz. Çünkü ben uzun zamandır oynuyorum ve ban filan yemedim. Diğer emülatörler ise ne yazık ki bazen oyun tarafından hile ya da yanlış program kullanımı olarak algılama ihtimali olduğu için hesabınızın banlanmasına yol açabilir. Kısacası başka emülatörlerle oynamak risktir, bu yüzden önermiyorum. Benim gibi iyi bir telefonunuz yoksa ve bilgisayardan oynamak zorundaysanız doğru emülatörü doğru şekilde indirmeniz lazım. İndireceğimiz emülatör hepinizin de bildiği gibi gameloop arkadaşlar. Açıklamada verdiğim linke tıklayın. Böyle bir e, sayfa gelecek. Buradaki mavi butonda Download gameloop değil, alttaki gameloop otuz iki bit yazan yere tıklayıp indirmeniz lazım. Ben de kurulu olduğu için bu kısmı göstermiyorum. Kurulumu e, zaten basit ve hızlı. Gameloop kurulduktan sonra arkadaşlar emülatörü çalıştırın. Asıl işimiz bundan sonra başlıyor. Gameloop'u açtıysanız arkadaşlar eğer Call of Duty Mobile'ı önce indirmeniz gerekiyor. Ben zaten bilgisayarıma indirdim. O yüzden emülatör ayarlarına geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik emülatör ayarları nasıl olması gerekiyor onu göstermeye. Sağ üst taraftan ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan gördüğünüz gibi emülatör ayarlarını buradan yapabiliriz. Temel ayarlarda çok fazla bir şey yok. Bunlar olduğu gibi kalabilir. Ee, şu ikisini aynı benim yaptığım gibi tikleyebilirsiniz. Asıl önemli olanlar buradan sonra başlıyor. Motor ayarlarına geldiğimiz zaman arkadaşlar burada DirectX seçili olsun. Bir de buradaki seçeneklerden ilk dört tanesi tikli kalabilir. Aşağıya indiğimiz zaman kenar yumuşatma ayarları kapalı da dursun muhakkak. Bellek ayarları mesela on altı gigabayt RAM'iniz var. Onun yarısı sekiz. Burada sekiz seçili olsun. sekiz RAM'iniz varsa dört seçili olsun. İşlemci ayarları otomatik. Çözünürlük aynı buradaki gibi bin iki yüz seksen yedi yüz yirmide kalsın. Ekran D P I ayarları da iki yüz kırkta kalsın. Burada başka bir şey yok. Model ayarlarını atlıyorum. Orada bir şey yok.
Oyun ayarları kısmından benim aslında ekran kartım R T X iki bin elli olmasına rağmen yine de en düşüğünü seçiyorum gördüğünüz gibi. Çünkü arkadaşlar emülatörler bilgisayarları böyle çok zorlayan programlar olduğu için en düşüğü olsun, grafik kalitesi düşük olsun ama kasma donma olmasın. Niyetimiz zaten bu. Bunu bu şekilde en düşüğünü seçebilirsiniz ama sizin ekran kartınız yüksekse diğerlerini de tabi deneyebilirsiniz. Oyun kalitesi kısmı da akıcı olarak seçili olsun ve kaydet tuşuna basınca emülatör ayarlarımız hazırdır arkadaşlar. Şimdi geldik sıra oyun içi ayarlara. Oyunumuza giriş yaptık arkadaşlar. Ayarlar kısmından grafik ayarları nasıl olması gerekiyor onları size göstereceğim. Ben tabi eski arayüze alıştığım için yenisine de pek alışamadım. O yüzden eskisi üzerinden göstermeyi düşünüyorum. Ses ve grafikler kısmından grafik kalitesini en düşüğe almamız gerekiyor. Kare hızı ultra'da olabilir. Tabi sizin sisteminize göre onu ayarlayabilirsiniz ama grafik kalitesi muhakkak en düşükte olsun. Bize burada lazım olan grafikler değil, oyunu akıcı bir şekilde oynayabilmek. Grafik kalitesi ve kare hızını bu şekilde ayarladıktan sonra arkadaşlar aşağıya inelim. Battle Royale, çok oyunculu ve zombiler kısmında ne kadar şey varsa muhakkak hepsi kapalı olsun. Evet arkadaşlar, yapmanız gereken ayarların hepsi bu kadar. Ama daha önce dediğim gibi emülatörler bilgisayarları zorlayan programlar olduğu için hiç kasma donma olmayacak diye bir şey yok. Tabi bu sistemden sisteme değişebilir. Bazı sistemlerde oyun hiç kasmıyorken bazılarında az kasmalar olabilir. Buradaki amaç kasmayı en aza indirgemekti. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer sorularınız varsa yorumlarda bana yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. F P S'iniz yüksek, nişangahınız isabetli olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.